Allah'ım ne yapıyorum ben? Ya adamın günahını alıyorsam? İnşallah öyledir. Tarık.
Çıldırtıyorsun beni. Şebnem çıldırtıyorsun.
Sen de beni. Beni ne kadar sevdiğini söyle Tarık.
Deli gibi seviyorum. Her şeyden çok. Sem, Semra? Semra?
Tarık. Tarık bırak gitsin. Er ya da geç öğrenecekti zaten.
Öğrenecekti doğru. Ama bu şekilde değil. Bu şekilde olmamalıydı.
Tarık sonsuza kadar bekleyemezdik. Değil mi?
Semra.
Rezalet. Ben bunu hak edecek ne yaptım?
Semra! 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 Semra bir dakika. Semra bir dakika dinle beni.
Sakın bir daha dokunma bana. Bırak beni.
Semra abla.
Giray, beni evime götürür müsün lütfen?
Çok az kaldı. Madem hiçbir şey eskisi gibi değil ve olmayacak. Bize bunu yapanlar bedelini kendi hayatlarıyla ödeyecekler baba. Sana bize yaptıklarının bedelini ödeteceğim.
Kahretsin. Yetişemedim. Bana bak. Eğer bu akşam olanlarda senin parmağın varsa...
Sen ne söylediğinin farkında mısın Tarık? Sen benim üstüme atladın, ben senin değil. Ayrıca bu saatte Semra'nın buraya geleceğini nereden bilebilirim ki?
Çok kötü oldu bu, çok. Çok, çok kötü oldu. Kendine bir zarar vermesinden korkuyorum Şebnem, anla beni. Semra... Semra hiçbir zaman güçlü bir kadın olmadı.
Senin gücün ikinize de yetiyordu değil mi canım? Tamam. Üzülme. Bak bakayım bana. Merak etme, çabuk toparlar kendini. Bak görürsün. Karşına çıktığında daha güçlü çıkacak.
Umarım haklısındır Şebnem. Umarım. Semra, ne olur affet beni. Ben, ben çok, çok pişmanım. Ne olur affet beni.
Tarık, beni ne kadar çok seviyorsun?
Çok. Her şeyden çok.
İnanmam, kanıtla o zaman.
Hmm.
Hı. Bu bana mı?
Bak bakalım beğenecek misin?
Çok teşekkür ederim.
Şebnem. Bu ne Şebnem?
Benim bilekliğim. Bilekliğim Tarık.
Bu ne anlama geliyor ha? Bu ne demek?
Tarık.
Şebnem. Bunun Semra'nın öldüğü yerde ne işi vardı?
Tarık beni Semra'nın ölümüyle mi suçluyorsun? Ha? Tamam o zaman. Vur beni. Vur hadi. Madem beni buraya öldürmeye geldin. Dağıt beynimi Tarık. Dağıt.
Kim o Lavin? Pelin.
Özür dilerim, bu saatte rahatsız ettim.
Saçmalama, olur mu öyle şey? Kötü bir şey yok ya.
Yok. Evde kalmak istemedim. Gidecek başka yerim de yoktu.
Hoş geldin.
Onu çok özlüyorum Sıraç.
Biliyorum. Biliyorum özlediğini.
Gün geçtikçe daha da artıyor. Nasıl alışacağımı gerçekten bilmiyorum.
Beraber aşacağız. Güven bana. Tamam.
Nasılsın Lavin? İyi misin?
Hadi çıkalım yukarı.
Şey, ay- ayıp olmayacak değil mi?
Saçmalama hadi. Hadi Levin.
Dağıt beynimi Tarık. Dağıt. Bu zaten bana inanmamandan daha kötü. Öldür beni. Semra'nın öldüğünü duyunca apar topar eve geldiğimde düşmüştür belki ha? Bunu bana aldığın gün hatırlıyor musun?
Ne kadar mutlu etmiştin beni.
Yani onu sen öldürmedin öyle mi?
Ya vur beni ya da inan bana. İnanıyorsun değil mi bana? Hı?
Evet. Bu güzel sunum için çok teşekkür ediyoruz Pelin'ciğim.
Dikkatle dinlediğiniz için ben teşekkür ederim.
Ee Yusuf'cum artık golfe gelmiyorsun.
Ya sorma abi, bir tekne aldım. Her hafta sonu onunla çıkıyorum.
Aa, hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. E görüşürüz Levent'ciğim.
Görüşürüz Yusuf, görüşürüz.
E bir hafta sonu sen de gelsin mi?
Aa vallahi olur.
Gel vallahi.
Aa güzel.
Ama ben öyle kuru kuruya teşekkür etmeyeceğim. Seni bir akşam yemeğine davet etmek istiyorum.
Yani Levent Bey gördüğünüz gibi çok meşgulüm şu aralar. Ama
Ama...
telefonlaşırız.
Tamam. Hem biraz da sohbet etmiş oluruz.
Olur.
Tamam o zaman. Kendine iyi bak. Davetimi de unutma. Senden haber bekliyorum. Gitmeden sana da bir uğrayayım dedim.
Gördüğün gibi cezalıyım.
Sen bu kafayla daha çok ceza alırsın.
Ne yaptım ben ya? Ne yaptım?
Herkesin açığını bildiğini sanıyorsun değil mi Şebnem? Ya senin açıkların?
Hey, orada dur bakalım. İkimizin de açıkları eşit çeker.
Vay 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 vay. Bayılıyorum bu varoş ağızlarına. Unutulmuyor değil mi?
Pelin.
Ne var?
Konuşmamız lazım.
Çok önemli bir toplantım var Sıraç. Şimdi olmaz.
Şu anda hiçbir şey bundan daha önemli olamaz. Konuşacağız.
Sıraç ne yapıyorsun? Bırak kolumu ya.
Bırakmam. Konuşacağız.
Yok, çalıyor çalıyor cevap vermiyor.
Bu kız iyice sorumsuz olmaya başladı.
Vallahi Tarık Bey, sizi kırmadım, ortak oldum. Ama artık bu ciddiyetsizlik beni rahatsız etmeye başladı.
Ya Giraycığım, gerçekten pardon. Ya inan bunu halledeceğim. Şebnem sen şuna ulaşmaya çalış. Ben bir de evi arayayım.
Tamam.
Ne oldu Şebnem? Planladın mı?
Teessüf ederim Giraycığım. Sormana bile gerek yok. <laughs> Paris'te çok önemli bir toplantıya gidiyorsunuz birlikte. Sen ve Pelin.
Güzel.
Her geçen gün biraz daha dibe batıyorum. Ya ben nasıl bir adam oldum böyle ya?
Saçmalama Tarık. Zor bir dönemden geçiyorsun. Hepsi bu. Afallaman gayet normal.
Ya şimdi şurada kendimi öldürsem kimsenin de olmaz be.
Benim umurumda olur. Ben önemsiyorum seni Tarık. Kimse seni önemsemese de ben önemsiyorum. Ben seni hiçbir zaman bırakmayacağım, merak etme.
Ben neden böyle oldu Şebnem? Önce Semra, sonra Pelin. Herkes peş peşe beni terk ediyor. Sen sakın gitme olur mu? Ne olur.
Gel.
Annemin o hali, babamla tartışmaları habire kafamda dönüp duruyor Zeliha. Annem bunu kendine yapacak kadın değildi. Anlam veremiyorum.
Pelin geçecek hepsi. Bu kadar üzme kendini.
O son geceki görüntüsü aklımdan çıkmıyor. Sanki bana bir şeyler söyleyecekti.
Seninle konuşmamız lazım kızım.
Anne ne oldu? Sende bir tuhaflık var.
Yalnız olmalıyız ama.
Tamam ben Sirac'ı bırakıp geleceğim. O zaman konuşuruz, tamam mı?
Tamam.
Ama dinlemedim. Belki dinleseydim bunların hiçbiri olmayacaktı. Bütün bu olanlar bana hayatın ve zamanın değerini hatırlattı. Daha çok vaktim var derken bir bakıyorsun her şey için çok geç olmuş.
Burada rahat edeceğine emin misin?
Evet Cennet abla, sıkmayın canınızı lütfen. Yeterince yük oldum zaten.
Durma öyle şey. Ne biçim söz öyle?
Pelin bak ne diyeceğim. Sen benim yatağımda yat istersen. Ben alışkınım, yatarım burada.
Ya lütfen ısrar etmeyin. Ben burada yatarım. Teşekkür ederim.
Peki madem. Hadi iyi uykular.
İyi geceler.
İyi geceler canım.
İyi geceler.
Üşüme.
Alt kata. Ha, anladım. Tamam. Tamam. Alt kata.
Romeo neredesin oğlum sen ya? Bütün şamatayı kaçırdım vallahi.
Niye abi, ne oldu ki?
E oğlum müstakbel için hayat buradaydı.
Hayat mı? Nerede? Gitti mi?
Dur dur sakin ol oğlum. Seni görmeye gelmiş kız göremeyince gitti vallahi.
Hayır. E ben gidip bakayım o zaman.
Yok, hiçbir yere gitmek yok. Bak mesai saati dolmadan buradan ayrılmak yok. Tamam mı? Kaybolma ha. Vay be! Ulan daha düne kadar iki kelimeyi bir araya getiremiyorlardı. Miras söz konusu olunca hepsi gözünü açtı böyle fal taşı gibi vallahi ha.
Sakin ol Yusuf. Bakalım avukat bey bize ne diyecek?
Endişelenmenize hiç gerek yok efendim.
Nasıl?
Emsal teşkil edecek onlarca dava var Yusuf Bey. Vasiyetin iptali davamız büyük olasılıkla lehimize sonuçlanacak.
Yalnız bu olasılık lafı beni artık deli etmeye başladı ha avukat bey. Bana birazcık kesinliklerden bahsedin lütfen.
Siz devam edin lütfen.
Elimiz kuvvetli Berat Bey. İtirazımızı resmi nikahın olmaması üzerinden kuracağız.
Yalnız o karşı tarafın avukatını hiçe saymayın avukat bey. Siz farkında olmadan kalbinizi söker alır. Değil mi birader?
Bu davayı kazanıp karşı tarafın avukatını alt etmek için elinizden ne gerekiyorsa yapın lütfen. Bu konuda size gereken destek verilecek.
Bundan zerre kadar şüpheniz olmasın Berat Bey.
Yusuf.
Hı.
O kızın burada ne işi vardı?
Hangi kızın?
Anlamamazlıktan gelme. Şirin'in burada ne işi vardı oğlum?
Oğlum sen bana ne zaman güveneceksin gerçekten çok merak ediyorum ha. Ablasının peşinden koşmuş gelmiş, ben de toplantıya girmesin diye tuttum oyaladım biraz, o kadar yani.
Yusuf, o kız Siraç'ın kardeşi. Eğer o kıza bir zarar verirsen...
Berat, sen bu aşk meselesinden iyice paranoya bağladın ha. Ulan küçücük kızla benim ne işim olur? Ha? Allah Allah.
Yani sen şimdi Tarık Bey'in Şebnem'le olan ilişkisini Semra'nın öğrenmesi için bilerek kumpas kurduğunu mu söylemek istiyorsun?
Ben böyle olacağını bilmiyordum. Vicdanım sızlıyor inanın. Şebnem Hanım'a yardım ettiğim için çok pişmanım.
Pişmansın ha? Alet olduğun şeyin neye mal olduğunun farkında mısın sen? Ha? Bak, Şebnem'le ilgili söylemediğin, unuttuğun bir şey varsa hemen söyle. Bu çok önemli.
Semra Hanım ölmeden önce Şebnem Hanım'ın geçmişini araştırıyordu. Ben de vicdan azabı çektiğim için ona bu konuda yardım ediyordum.
Ee, ne öğrendin Şebnem'le ilgili?
Aklını kullan artık Tarık. Pelin'i tekrar geri almak istiyorsan Siraç'la dalaşman çok yanlış. Anlamıyorsun.
Evet, anlamıyorum Şebnem. Ne yapacaktım ha? Ne yapacaktım? Kızımın o sefil, beş para etmez heriflerle o viranede oturmasına göz mü yumacaktım? Ya ne umutlarla, ne hayallerle bu yaşına getirdim onu ben be. Kızım o benim, kızım. Bu dünyada artık ondan başka kimsem kalmadı.
Ya ben? Beni niye yok sayıyorsun Tarık? Ha? Bak. Söylemek istediğim şey başka. Maşa varken elini niye ateşe sokacaksın ki? Düşmanının düşmanını bulacaksın. Onları birbirine kırdıracaksın. Bu kadar basit.
Sirac'ın düşmanı kimmiş peki?
Bizim yeni dostumuz sevgilim.
Şebnem Yalaz.
B- buyurun benim.
Hakkınızda Semra Akçay'ı öldürmekten ihbar bulunmakta. Bizimle beraber emniyete gelmeniz gerekiyor.
Levent.
Hı?
Ne yaptın sen?
Evet Şebnem, ben yaptım.
Le- Levent ben sana ne yaptım?
Memur Bey, lütfen görevinizi yapın.
Al dışarı.
Seni... Seni uçar yaşırım manyak!
Hanımefendi lütfen.
Bırakın suratına tüküreceğim. Bırakın! Bırakın ben bir şey yapmadım. Bırakın beni! Ben...